Bir süredir kullandığım Wet n Wild'ın yeni dudak yağlarını göstermek istiyorum size bugün. Çok güzeller. Elf Cosmetics'in dudak yağlarıyla yarışır. Bendeki rengi Cocoa Rose ve Merlot Glass. Dudaktaki duruşları, yapıları inanılmaz başarılı. Cocoa Rose'la başlıyorum. İçinde böyle çok güzel turuncumsu, altın gibi yansımaları bulunuyor. Aplikatörü ve renkleri kesinlikle çok başarılı. Dudağımda hiçbir şey yok. Direkt rengini görün istiyorum. Böyle hafif donuk bir kahve ve dudağınızın rengiyle aynı yani. Çok güzel yansıması. Ve kaymak gibi kayıyor. Bence ağdalanma açısından da başarılı. Öyle çok kalın bir yapısı yok. Çok iç kısımlara getirmemeye çalışın ama. İçinde çeşitli yağlar da bulunduğu için dudağınızda nemli bir bitiş de sağlıyor. Dudağınızı kurutmuyor. Bu benim için önemli çünkü çöl gibi oluyor dudaklarım. Bu Cocoa Rose benim favorim oldu. Şimdi bir de Merlot Glass'ı kullanacağız. Çok güzel bir pembe tonu. Bunun içinde bu Cocoa Rose'daki gibi yansımalar yok. Daha böyle yarı saydam bir formülasyon çalışılmış. Ağdalanma ve yapı olarak bence aynılar ama dudakta duruşu yani çok güzel. Böyle yama yama durmuyor. Hafif iç kısma getirmeyin dediğim gibi. Orada çünkü yani bir tık artık ağdalanma oluyor. Onda yapacak bir şey yok. Olmayan zaten çok çok nadir. Böyle lip gloss ve lip oil arasında bence formülasyonu böyle yağ gibi değil. Elf'in ülkemizde olmadığını varsayarsak bence çok güzel seçenekler olabilirler. Favoriniz hangisi oldu? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum.